Bihaan, seni nereden bulacağım? Nereye gittin sen? Bihaan! Nereye kayboldun sen? Ne kadar endişelendim biliyor musun? Telefonu da kapalıydı. Bugün Peder Bey dedi ki...
Hey hey dur dur Thapki dur. Sen de ya çok kekeliyorsun ya da bir başlayınca hiç durmuyorsun. Bir yere gitmedim. Buradayım. Seninleyim.
Hayır, sen bugün Kuşi annenle gittin bak. Bana kızgın olman umurumda değil. Ama Bihaan, lütfen kendine dikkat et.
Thapki, ben sana kızgın değilim Thapki. Ama hayatta bazen durumlar, bazen şartlar öyle değişir ki hiçbir şey yapamayız. Ben de hiçbir şey yapamıyorum. Ama evet, her zaman yanımda olan bir şey var. O da sana olan aşkım. Ben seni çok seviyorum Thapki. Ölsem bile çok seveceğim.
Neden böyle konuşuyorsun?
Söyledim sadece. Gerçekten öleceğim yok ya. Ben gerçekten ölsem ne kadar korkacakmışsın demek.
Ben de ölürüm Bihaan.
Bana ne olacaksa olsun. Ama benim Thapki'me hiçbir şey olmasın. B ile başlar Bihaan'ın bu sözüne, T ile başlar Tanrı şahittir. Değil mi?
Peki bir şey söylesene. Ne oldu da bir anda böyle fikrin değişti Bihaan?
Hem yani düşündüm de benim için o kadar endişeleniyordun ki beni eskiden sevdiğin gibi olayım dedim. Hayat bunun için bana başka bir şans vermeyebilir.
Bihaan, böyle söyleme. Neden tekrar beni üzüyorsun?
Sen biraz üzül, bana biraz öfkelen, ben de senin gönlünü alayım diye. Çünkü sen öfkelendiğin zaman yanakların pespembe oluyor. Aynı gül gibi. Demek istediğim pembe gül gibi.
Thapki. Kiminle konuşuyorsun sen?
Anne Bihaan'la. Bak o burada. Hem de tamamen değişmiş.
Bihaan nerede kızım?
Ah, işte burada. Tam buradaydı. Bu buradaydı anne Bihaan.
Bihaan burada değil kızım. Onu çok fazla düşündüğün için görmüş olabilirsin.
Benim içimde çok kötü bir his var. Peder Bey dua töreninden önce Bihaan'ın başına kötü bir şey gelebilir demişti. Anne, Bihaan'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Ne yapıyor? Du- durumu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne yapacağım? Telefonuna da ulaşılamıyor.
Şşş.
Sakin ol. Dürüst olayım. Ben de çok huzursuz oldum. O benim oğlum. Ama ben kendi anne sevgimden çok senin ona olan sevgine güveniyorum. Bir de Tanrı'ya güveniyorum tabii. Şuna bak. Bak. Ne kadar çok acıya katlandı o. Ben ona bir üvey anne gibi davrandım. Babası da ona çok öfkeleniyordu. Üstüne abisi onu kandırdı, ona ihanet etti. Ama sen bunların bazılarında yanında değildin. Peki hiç şikayet ettiğini gördün mü? Hiç korktuğunu gördün mü? Çünkü o, o sevdiği herkese bağlı kaldı. Sevdiklerine her zaman sadık olan birine asla kötü bir şey olmaz. Bihaan geri dönecek. Hem de dua töreni başlamadan dönecek. Bundan sonuna kadar eminim. Sen de inanmalısın. Hadi gel. Şimdi mabede gidelim. Hadi.
Evet, işte muhteşem çömleğimiz hazır. <laughs>
Hey, biz kazandık, evet biz kazandık. Muhteşem bir çömlek yaptık biz, evet.
Hey, çömlek mi yaptınız yoksa bardak mı?
<laughs> Batki gelin. Aşvin, düzgünce yapın. Herkes gibi olsun.
Çömlek yapın. Çömlek yavrusu değil.
Amca sen de. O kadar uğraşıyoruz.
Bihaan, Thapki, bu çömleği inanarak yapın. Dua töreninde kullanacağız değil mi? Ayrıca Tanrı sizi bir araya getirmiş. Aranızdaki sevgiyi düşünüp öyle yapın. Eminim ki güzel bir çömlek yapacaksınız. Hadi, hadi deneyin.
Bunu yapınca eline ne geçti? Thapki, sana söylemiştim, sen yanılıyorsun. Ailem hakkında yanılıyorsun ama o kadar ileri gittin ki artık istesem bile gitmene engel olamıyorum Thapki. Thapki, başkaları beni cezalandırdı. Sen beni neden cezalandırıyorsun?
Ceza mı? Ben mi? Bihaan, asıl ben ce- cezalandırılıyorum. Senin annen beni cezalandırıyor.
Hala onu suçluyorsun. Bunun sorumlusu sensin Thapki. Sen istedin değil mi? O geldiğinden beri ondan şüpheleniyorsun, uzaklaşmak istiyorsun. İşte. Oldu. Benden uzaklaşıyorsun. Mutlu musun şimdi?
Mutlu mu? Gözler kalbin aynasıdır değil mi? O zaman?
Hangi gözlerden bahsediyorsun? Bu gözler hiçbir şeyi görmüyor. Bense yıllardır görmüyormuşum. Pandey ailesiyle ilgili gerçeği görememişim. Şimdi sen bu durumdasın. Koşi annemin ne kadar iyi bir insan olduğunu göremiyorsun. Bu yüzden beni bırakıp gidiyorsun. Hala vaktin var Thapki. At gözlüklerini çıkar. Ben senin yanındayım. Gerçekleri görmeye çalış. Koşi annemin karşısına çık. Ondan, ondan özür dile. O çok iyi kalplidir, seni affeder. Her şey eskisi gibi olur. Hadi. Sadece haksız olduğunu kabul et yeter.
Peki ya ben de sana aynını söylesem? Diğer herkesi unut. Babamla annemi affet. Seni bugünlere onlar getirdi Bihaan. Bugün geldiğin yere onlar sayesinde geldin. Onları affetmeyecek misin?
Cevabını verdin. Hadi git. Artık hayatımdan çıkacağın kesinleşti. Belki de, belki de Tanrı'nın isteği de budur.
Hadi git. Sen bensiz yaşayabiliyorsan ben de sensiz yaşayabilirim Thapki. Hem zaten şikayet etmeye de hakkım yok. Çocukluğumdan beri yakın olduklarım beni kandırmışlar. Beni de seninle onlar evlendirmişti. Hadi git Thapki. Bir şey gösterdin. Benim için hiçbir değeri olmayanlar senin her şeyinmiş. Aramızda geçen her şeyin aramızdaki bağın sahte olduğunu, bir aldatma olduğunu gösterdin. Bizi buluşturanın Tanrı olmadığını gösterdin. Git Thapki. Artık seni durdurmayacağım. Git buradan hadi.
Thapki. Thapki. Hayır, yapma.
Hayır anne. Ben bir meydan okumayı kabul ettim. Gitmek zorundayım. Çünkü ben sahtekarlık yapamam.
Biz de sahtekarlık yapamayız Thapki kızım. Hem de sana. Biz evde kalacağız, sense... Hayır. Biz de seninle geleceğiz. Vasundhara, ben de Thapki kızımızla gidiyorum.
O zaman ben, ben burada ne yaparım? Ben de seninle geliyorum Thapki.
Yenge, biz de geleceğiz.
Yenge, biz de geliyoruz. Biz de seninle
Evet.
Bir dakika.
geliyoruz Thapki.
Ne yapıyorsunuz siz böyle? Kimse benimle gelmeyecek.
Baba, anne, anlamaya çalışsanıza. Eğer siz de giderseniz Bihaan burada. Ben burada değilken onun yanında siz olmalısınız. Baba, Bihaan ve benim için benimle hiçbir yere gelmeyin. Bana söz verin. Dışarıya kadar bile geçirmeyin beni. Çünkü sizi görürsem ben hiçbir yere gidemem. Sonra söz verin bana.
Sevgili seyirciler, bu akşam ard arda birbirinden güzel performanslar izledik. Şimdi sırada bugünün son iki performansı var. Bu performansları Jaswal ailesiyle Pandey ailesi sergileyecek. Evet, şimdi alkışlarınızla Jaswal ailesi.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Koşu...
Alkışları duydun mu? Bu alkışlar bizim için. Çünkü biz bu gösteriye çok iyi hazırlandık.
Bak Koşu Devi sen...
Ha, hayır anne.
Tamam, ben yapacağımı yaptım işte. Şimdi sıra sizde. Bakalım kazanmak için neler yapacaksınız. Tamam, hadi oğlum, gidelim.
Thapki neden Koşu Devi'ye bir şey söylememe izin vermedin? Kazanmak için ne kadar alçakça bir şey yapmış. Utanmaz aşağılık kadın.
Üstüne bir de Bihaan onun yanında durdu, şuna bak.
Yenge lütfen. Bihaan'ın aleyhinde konuşma. Bihaan ne yaptığının şu, şu anda farkında değil.
Ama Thapki, Bihaan'a gerçek annesinin aslında ne kadar alçakça şeyler yaptığını söylemeliydin.
Yenge, bizim için Bihaan'dan başka kimse önemli değil. Ona olan inancımızı asla kaybedemeyiz. Hatta o kadın kötülük yaptıkça, ailemizi parçalamaya çalıştıkça biz bir araya geleceğiz. Birlikte çabalayacağız ve bu bizim en büyük zaferimiz olacak.